Evet arkadaşlar, Y S S Vlog kanalımızdan hepinize tekrardan merhabalar. Sezonu açtık arkadaşlar. Allah yolumuzu açık etsin. Bol bereketli sezonlarımız olsun. Kuşlarımızı çifte attık. Şimdi sıra yumurtaları, yavruları beklemede. Ee, bayağıdır video atmıyorum. Niye? Çünkü sezon bitikti. Herkes salmadaydı. Öyle boş boş bekliyorlardı. Gereksiz videolar atıp da yani sizi sıkmanın anlamı yok. Ben de gereksiz olacağı için uğraşmanın da anlamı yok. Şöyle hem şey olsun, e, çifte atınca çekeyim dedim. Hani bir gelişme olursa çekeyim dedim. Hani sonuçta bir şeyler paylaşmak istiyoruz. Hani hepsini ayırmıştım çünkü o yüzden videolar atmadım. Şimdi hepsini çifte attık kuşlarımızın. Sezonu başlattık. Allah izin verirse önümüzdeki Haziran'ın başına kadar ve hatta işte Mayıs, Haziran başlarına kadar, sonlarına kadar kuşlarımız çifte duracaklar. Tabii ki bu süre zarfında eşlemeleri hani gelecek yavruların tonlarına göre yaptık. Ama illaki bunda şimdi eş tutmayan olacak. Çünkü hepsinin eşi dişisi erkeğe karıştığı için e, bunlarda değişiklikler olacak ileriki zamanlarda. Tutan çift olacak, tutmayan çift olacak. E, fazla dişileri de elimizdeki dişilerle değiştireceğiz. O elimizdeki dişiler de olmazsa hani eş dosttanki dişilerle değiştireceğiz filan fistan. E, şöyle başlarsak bu erkeğimiz yeni geldi. Bu erkeğimiz yeni geldi. Bunu yeni aldık. Güzel bir erkek şöyle yani gene bir buçuk iki yaşında var rahat. Ee, buradaki dişim kendi dişim. Yani kendi yavrum yani. Bunu kendime ayırmıştım. Büyüdü filan işte. Şu an hazır hale geldi. Yani eş olur artık. Beklemedeyiz. Ya inşallah tutarlar. Ama erkeğimiz güzel yani şey öyle evcil, korkmuyor çok filan. Buraya bir çiftim gelecek. Burası boş. Eksikliklerim var. Onları tamamlayacağım. Ee, burada zaten rainbow çiftlerim var. Kendi bakayım bu. Erkek kendi erkeğim. Dişi de bakayım bu kendi anaç dişim. İkisi de anaç. Bunlar da attık çifte bakayım. Bekliyoruz. Buraya gelecek olursak burada da rainbow çiftim var. Erkek painted, dişi rainbow. Bunlar da kendi anaçlarım. Bekliyoruz bakayım bunlar da. İnşallah ümitliyiz. Burada da bir painted erkek rainbow'dan gelme. Dişi rainbow. Bunları da bekliyoruz. Bunlar da kendi çiftlerim. Damızlıklarım. Geçen sezondan bilirsiniz zaten. Buraya gelirsek burada da kırığım var. Bunlar da beklemedeyiz. Bunlar yeni eş oldular. Yani ilk defa birbirini görecekler. Gerçi diğerleri de öyle de. Bakayım bunlardan da inşallah bir şeyler gelir. Bekliyoruz. Bunlar iri biraz. Kırık. Burada da güzel bir çift attık. Bakayım bunlar da böyle bir eşledik. İnşallah güzel bir yavrular gelir bunlardan da.
Dişi Rainbow. Dişi kendi yavrum. Kendi yavrum ayırmıştım bunu. Anaç yaptık. İnşallah oldu. Bu arada Kaliforniya. Kaliforniya bıldırcını çıkarttım yumurtadan kuluçka makinamda. İki erkek bir dişi çıktı. Onlar da orada yerini aldı. Ee, buraya gelecek olursak burada da aynı. Erkek kendi erkeğim. Ee, dişi de kendi yavrum. Kendim yavrum, yavrudan ayırmıştım. Hani satmadım. Öyle. Ee, buralara birer takım daha gelecek arkadaşlar ileriki zamanlarda. Burada mor erkeğim var. Bu erkeği zaten sezon sonuna yakın almıştım mor erkeğimi. Hani iki üç yumurta aldım. Yani bir kuluçkayı tam bitirmedi. üç yumurta falan geldi dişi. Bazı sebeplerden dolayı işte yavru çıkartmadı dişi. Hava sıcaktı, kendi yeniydi falan fistan yatmadı. E, dişi zaten ben gene kendi damızlık dişim çok güzel yavru bakıyor. İnşallah oturursa bu çift, yumurtaları gelirse güzel yavrular geleceğine ümit ediyoruz. E, buradakiler sıfır daha arkadaşlar, yumurta görmemiş, dişi erkek görmemiş. İkisi de kendi yavrum, kendime ayırdığım yavrular. Erkek kızgındı işte. İlk attığımızda biraz kuru tuş falan yaptılar. Şimdi onları da bekliyoruz. Bunlar kendi, bunlar anlaştı. Girip çıkıyorlar yuvaya, gördüm. Bunlar kendi damızlıklarım zaten. Ayırmıştım. Bunlar da güzel yavrular bekliyoruz işte. Gri kanat arkadaşlar kuşların hepsi. Rainbow güzel renk veren, veren kuşlar yani. Gri kanat hepsi. Ee, burada Japoneslerim var. Ee, bunlar da işte yeni aldım arkadaşlar. Sezonun başında. Ee, bunun, şu çiftimi e, yedi yüz elli liraya aldık. Bu çift iri kuşlar. Zaten boyundan posundan görürsünüz. Bunlar yedi yüz elli liraya aldık. Hani alıştılar. Şöyle açayım biraz. Alıştılar, güzel. Pırpırlar falan da güzel. Tepeler de güzel. İnşallah bunlardan da ümitliyiz. Bekliyoruz. Ee, bu çifti de beş yüz liraya aldık. Şöyle. Bunlar biraz genç arkadaşlar. Bunları da bekleyeceğiz. Değişiklik olsun dedim. Güzel çiftler. İnşallah bunlardan da ümitliyiz, bir şeyler çıkarsa. Zaten yavrular da hani para ediyor Japoneslerin. İnşallah bunlardan da bir şeyler alacağız. Burada kendi kremio çiftim var. Geçen sezondan bilen arkadaşlarımız da var zaten. Dişi kırmızı göz. Erkek siyah göz. İnşallah güzel yavrular da bekliyorum bunlar. Zaten bunlar birbirine eşledim. Geçen sezon da aynıydı, bu sezon da aynı. Çünkü ben tek renk hastasıyım. İnşallah kremio yavrular istiyorum gelirse. İşte fark etmez, Allah hangisini kısmet ederse. Bunlar kendi anaçlarım zaten. Erkek iyice kızgın, bekliyor. Baya ya bir çiftleşme olacaktı bunlar. Doldu mu bilmiyorum. Yani sabah gidiyorum, akşam geliyorum, görmüyorum da. İnşallah olmuştur bir şeyler. Ee, buraya gelecek olursak da bunlar kendi damızlıklarım zaten.
Erkek çok güzel bakıcı. Ee, dişi de güzel bakıyor. Hatta dişi yavrular da şurada. Onu da gösteririm şimdi. Bunlardan da ümitliyim. Hatta ilk yumurtayı da bunlardan bekliyorum ben. İnşallah bunlardan ilk yumurtayı gelecek. Biraz çok haylazlar. Çünkü yemi dolduruyorum, döküyorlar tabana. Ben de ceza verdim. Yerdeki yemleri yesinler. Yani bu arada yerlere şey kullanıyorum arkadaşlar. Çam, çam talaşı. Kalın çam talaşı. Bu, bu sene de onunla başladık. Yuvalıkların içinde de onlardan var. Ee, kedi kumu kullanmıyorum. Çünkü çok toz yapıyor. Çok berbat ediyor ortalığı. Bu sene çamla gideceğiz bakayım. Yaza doğru da bir yöntemini e, buluruz. Hep akıllı yemliğe geçtik. Hep akıllı yemlik. E, hatırlarsanız folluksuz yuvalık kullanıyordum. Folluklu yuvalıklara geçtik. Artık hepsinde folluk var arkadaşlar. Hepsine folluk koyduk. Bunlar özel yaptırdım. Bunlar özel oldu. E, bunlar zaten benim biliyorsunuz plastik yuvalıklarım. Yıka kullan. Elmalı sirkeyle yıkıyorum, temizliyorum, takıyorum tekrardan. Bunlar folluklu yuvalıklar zaten. E, buraya gelirsek bu dişimin, yani bu dişinin yavrusu bunlar. Babaları çok iriydi. Hepsi babasına çekti. Bunlar da böyle eşledik. İnşallah güzel yavrular bekliyoruz. Bakayım gelmezse artık dişiyi değiştireceğiz. Başka erkeğin yanına atacağız. Bunlar da oldu. Bunlar tutmuş. Bu da onun abisi. Bunlar da tutmuş. Bunlardan da çok güzel yavru bekliyorum. Bu dişim de çok güzel kendi başına üç dört yavruya bakmıştı. Eski videolarımda da var zaten. Tek başına büyütmüştü. Ee, bu dişimin erkeği buydu. Erkek çok kızgın. Çiftleşmek için bunu çok zorluyordu. Yumurtaları alıp dışarı atıyordu. İnşallah bu sezon yapmaz. Yoksa seni mahvederiz. Direkt pet shop'a yol gözükür. Evet, benim bir fedakar dişim de bu. Çok güzel bakıyor bu da maşallah. Bu arkadaşlar bunun kursağı yok. Yani kursak var, şöyle yok. Yani küçük bir kursak var hayvanda. Çünkü niye? Ur çıktı kursağında. Ben bunu neşterle temizledim. Kursağı küçüldü ama güzel de yavru bakıyor yani. Çok kez hastalık geçirdi, toparladı ama müthiş yavru bakıyor. Bunlar da anlaştı. Yani bunlardan da bekliyoruz inşallah. İnşallah dişi yuvayı beğenir. Bu dişi biraz kırık kafadan. Hani böyle lüks müks sevmiyor arkadaşlar. Başım sokacak evim olsun der. Geçer yani. O şekilde. Ee, burası salmamız. Burada bir tane tavuk besliyorum. Beyza Piliş'ten aldım bu arada, reklam olsun. Bu tavuk bekliyoruz. Bu da bekliyor bakayım, öyle elimize bir yerden geldi. Duruyor burada. Çok kızgın. Ama buna göre erkek yok tabi burada. Buna göre bir horoz lazım. Bayağı maşallah iri. Şov. Burada dişim var. Burada yavrum var. Bu yavru ta geçen sezondan kalma. Şu an çifte gelmek üzere ama tüy sorunu olduğu için burada kaldı. İlaçlarla B vitamini falan fistan onları topluyoruz. Bu dişiyi de kullanacağız. Hani anlaşamayan çift olursa burada ona kullanacağız Allah izin verirse işte.
Ona kullanacağız. Şöyle bir aşağıda size Kaliforniyalarımızı da göstereyim. Bu da Kaliforniya bıldırcınlarım arkadaşlar. İki erkek bir dişi. Bunları kendim makineden çıkardım. İnşallah bunları da üreteceğiz. Bu sezona böyle başladık Allah izin verirse. Y S S Vlog muhabbet üretimi dedik ve başladık. Ha, bu ileriki zamanlarda şöyle bir şey yapacağım. Buraya dörtlü kafes koyacağım. Bura gene kalacak. Bu tabelamı buradan sökeceğim, dörtlü kafes takacağım. Bunu da güzel şey yap. Buraya da bir tane dörtlü. Hani adetleri çoğaltacağım. Çünkü niye? Arkadaşlar yerli yavru fiyatları şu an tavan fiyatta. kırk beş liradan yerli yavru alıyorlar. Bugün hatta beni bir pet shop aradı. Dedi ki yavru varsa elinde getir kaç tane. Hepsini alırım. Bir de peşin para çalışıyoruz zaten biz. Şu an benim sezon yeni açtım. Sezon boyunca aynı kişiye sattım zaten yavruları. Adam sağ olsun hepsini aldı. Mersin'de Turgut Pet Shop diye. Eski acil karşısı. Ona götürdük verdik. Şimdi de bekliyor işte arkadaşlar, bakayım haber bekliyor bizden. Üretince gene çalışmalarımız onunla devam edecek. Bu arada alışverişimizi de yaptık. Yemimizi aldık. İki çuval yem var aşağıda. Bu da e, dolu. Aşağıdaki çuval yemler hani niye buraya çıkartmıyorum? Hava biraz daha sıcak. Aşağıda klima çalıştığı için hani böceklenme falan yapmasın diye oraya koydum. Şimdi ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Daha fazla sizi sıkmayayım. Ee, bana destek için videoyu beğenip abone olursanız size teşekkür ederim hepinize tek tek. İzleyip izlemeyen herkese teşekkür ederim. Ben şimdi sulukları sökeceğim. Nane vereceğim. Sabah erken kalkıp işe gitmeden mama ve vitaminli su vereceğim. Ses biraz hızlandıralım, ortalığı canlandıralım. Yani bir, geçen geç vitamin dedim, pekmez vereceğim biraz. Ee, mamalarına zaten vitamin koyuyorum. Bu arada dam bana kaldı. Her şeyim burada. İlaçlarını falan dolabıma oraya koydum. Burada kendi bıldırcınlarım var. Bunları dışarı çıkardım. Onları satacağım. Yumurtalarını falan bunlara veriyordum. O yüzden ama şimdi tamam gerek yok. Hazır mama aldım. Onları kullanacağım arkadaşlar. Neyse daha fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayalım.